Selam hidayete tabi olanlara. İkinci bölüm. Evet abi.
Şimdi hani bir video var demiştim. Said Nursi'nin talebeleri Said Nursi hakkında Risale-i Nur'u hani ona ilhamat
Tamam.
anında lehçesi Fasih İstanbul lehçesiydi diyor. Fasih İstanbul lehçesi.
Evet.
Kendisi Kürdi, lafzı Kürdi, lehçesi Kürdi.
Aynen. Aynen öyle. Arapça biliyor, bir de Kürtçe biliyor.
Ama Fasih İstanbul lehçesiyle
Fasih Türkçe. Naklediyor.
o şekilde hemen o anki bir tesir
Ve yarım saatte
4-5 kitap, 5-6 kitap diyorlar onlar ama ben 4-5 kitap diyorlar.
ve bunu 5-6 kişi zar zor yazıyor. Yarım saatte naklettiğini.
Yetiştiremiyorlar. Ki böyle bir şey ne ilhamata ne vahye sığar ama şuna sığar.
Yetiştiremiyorlar.
Mehdi, bak İmam-ı Rabbani diyor ki bazı ruhlar cesetleri dünyaya gelmeden dünyaya gelip bazı işleri başarabilir. Bu ortaya koyulan nübüvvet yolu tefekkürleridir Risale-i Nur genel olarak.
Aynen öyle.
Mesela bunu koyan adam tek bir şeyle nesediyorum. Hem kapsıyorum tek bir şeyle.
Aynen öyle.
Alemin bir noktadan yaratılışı bütün hakikatleri kapsadığı gibi hepsinden üstündür.
Aynen öyle. Çünkü
Yani bu hem dini delillerden bir tanesidir, hem bilimin delilidir, hem İslam'ın ilmi delillerden biridir. Nokta.
ve bu nokta çoğu şeyin <laughs> izahıdır.
Mektubat-ı Rabbani'de geçer, rızkın dağıtılmasında geçer, Halik'le mahluk arasındaki bağlantı olarak geçer.
Ve bu nokta
Tamam mı?
ve Hazreti Ali radıyallahu anh'ın sözü de şu şekildedir. İlim bir noktaydı, cahiller bunu çoğalttı.
İşte ruh halinde bu şeyleri açıklamak, aktarmak çok kolaydır. Ruh halinde aktarmak ve açıklamak çok kolaydır. Bir insanı etkisine alıp ona aktarmak, kendisine zemin hazırlamak. Net söyleyebiliyor. Nasıl söyleyebiliyor ki? Nasıl tutturabiliyor ya? Nasıl tutturabiliyor? Said Nursi net tarih veriyor. 1910'da diyor ki tembel kalıp onun yolunu yapmazsanız Nurculara bu şey.
100 sene sonra cemalini göreceksiniz.
100 sene sonra. Net net 100 sene sonra.
Zira sizinle İstanbul arası bir aylık mesafedir diyor.
Kaç yılında? Yerini de söylüyor İstanbul.
Kastamonu lakası 1910'da söylüyor.
Medinetül İstanbul
Onu da söylüyor.
diyor yerini.
Geçen bir tanesi de açıklıyordu ya.
Yani Nurcular şu an diyor İstanbul'da, Ali Rıza Cin İstanbul'da demişti.
Hı.
Bak dedim Ali Rıza Cin. Yani dedim fayanslar yaparken. Sen dedim şeyi gördün mü?
Şu ayı.
Şua yıldız gibi işareti, şuayı yanağımda görüyor musun? Yok. Şua olan demedim. Yanağımda görüyor musun? Görüyorum dedi. Bak dedim bu Mehdi'de olacak işaret.
O an belirmişti. Onun yanında söyledim, gördü. Sen de ona sordun değil mi?
Şey var. He, sormuştum ben onu.
İnkar edemedi. Şimdi bu olay onlar biliyorlar ki Mehdi İstanbul'dadır.
Aynen öyle.
Ama basite alma durumu var.
Çünkü Said Nursi'yi Büyük Mehdi kabul ediyorlar.
Yok işte öyle zannediyorlar ama işte o kitap, işte o kitapları inzal edilmiş.
Zan.
Hasan Akar diyor ya, inzal edilmiş.
Halbuki şey var.
O kitapların karşısında, teminden o tefekkürlerin karşısında bir tek alemin noktadan yaratılma olayını hepsini kapsadığını nesetme değil, bir yerde nesediyor ama içine alıyor.
Aynen.
Hepsini tasdik etmekle beraber en üst safhada Allahu Teala'yı ispat ediyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani belki bu safhada belki Allahu Teala birçok ateist şeyin ilmi bilim adamının imanını kabul etmeyecek.
Bir de bunu farklı bir yönle anlatayım mı?
Belki de Allah'ın ayetleri geldiği gün ayeti var ya, bu büyük ayetlerinden bir ayettir.
Aha.
Alemin malik olduğunu ispatı.
Başka bir yönünü anlatayım mı bu konunun?
Yani ilmin bir noktadan, yani bir nokta meselesinin ilmi derecede ispat noktasına gelmesi çok acayip bir şey.
Farklı bir yönüyle anlatayım mı? Alemin bir noktadan yokluktan varlık safhasına çıkma durumunu tefekkürü Risale-i Nur'daki bütün tefekkürü kapsadığı gibi Risale-i Nur'daki 1000 çeşit tefekkürün tamamını düşünen bir insan bu bir noktanın meselesini kapsayamıyor.
Evet. Bir de Risale-i Nur'u Mehdi ile Mehdi'nin mümessili, bu Mehdi'nin mümessili Said Nursi kendi olmadığını, hakiki sahiplerinin olduğunu söylüyor.
<laughs> Yani ne yaparsa yapsın hepsini de düşünse bir noktayı kapsayamıyor bu tefekkür. Ama bu hepsini kapsıyor. Mehdi ve Şakikleri olduğunu zaten.